Sağlık Vakti'nden merhabalar sevgili seyirciler. Saatlerimiz 11'i gösteriyor. Sağlığımıza dair yeni gelişmeleri aktardığımız, aynı zamanda bilgilendirdiğimiz Sağlık Vakti programında yine bir uzmanıyla birlikte siz değerli izleyicilerimiz için önemli bir konuyu konuşmuş olacağız. Öncelikle konuğumuzu hatırlatayım, tanıtayım. Ondan sonra da neleri konuşacağız onları bir bir anlatmaya çalışalım. Aydın Devlet Hastanesi Gastroenteroloji ve İç Hastalıkları uzmanı Doktor Ayla Yıldız bizlerle birlikte efendim. Biz bugün özellikle gastroenteroloji bölümüyle iç hastalıkları bölümündeki o bazı hastalıkların ne olduğuna dair konuşacağız. İşte bizim bilmediğimiz bu iki bölümün de baktığı o hastalıkların neler olduğuna dair bilgilendirmede bulunacağız. Ve tabii ki de özellikle Aydın Devlet Hastanesi'nde yapılan bazı özel işlemler var. Bazı özel durumlar da var. Bunları da anlatmaya çalışacağız tabii ki de. Ama öncelikle biz bir doktor hanımı tanıyalım. Efendim hem hoş geldiniz diyelim. Hem de şöyle bir kısaca sizi tanıyalım. Aydın Devlet Hastanesi'nde görev alıyorsunuz. Kimsiniz? Kaç yıldır buradasınız? Özellikle hangi alanlarla ilgileniyorsunuz?
Merhabalar önce. İsmim Ayla Yıldız, 1975 doğumluyum. Aydınlıyım, buralıyım. İlk orta öğretimimi Aydın'da tamamladıktan, Nazilli'de tamamladıktan sonra liseyi İzmir'de, daha sonra Tıp Fakültesini Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde tamamladıktan sonra iç hastalıkları uzmanlığımı Ankara Numune Eğitim Araştırma Hastanesi'nde, yine aynı hastanede gastroenteroloji yan dal uzmanlığımı tamamladıktan sonra 6 yıl Balıkesir'de hem devlet hastanesinde hem üniversite hastanesinde görevime devam ettim. 2 yıldır da Aydın Devlet Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Burada memleketime hizmet etmekteyim.
Evet, çok teşekkür ederiz. Aydınlı bir hekimle birlikteyiz bu arada. O zaman biz öncelikle bir gastroenterolog kimdirle başlayalım mı? Biraz bununla ilgili biz eksik bir bilgiye sahibiz toplum olarak.
Evet, öyle. Evet.
Biraz da kelime olarak söylemesi de zor geliyor ya.
Çok oldukça zor, <laughs> evet.
Hiç sanki gidilmeyecek bir yermiş gibi de görüyoruz herhalde.
Evet, öyle. Gastroenteroloji çok bilinen bir dal değil ya da bilinenler eksik biliniyor. Bir kere her şeyden önce biz korkulacak insanlar değiliz. Önce onu söylemek <laughs> istiyorum. Çünkü herkes bizden korkuyor. Endoskopi, kolonoskopi gibi böyle bir fikirleri var. Hani bizi onlarla ilişkilendiriyorlar.
Bunlarla ilgili yanlış bilgiler de var zaten.
Evet de halk var öyle, yani onunla ilişkilendiriliyorlar ve bizden korkuyorlar her şeyden önce. Ben gastroenteroloğun önce kim olduğunu söyleyeyim. Gastroenterolog 6 yıl süren tıp fakültesi eğitimi sonrasında yaklaşık 5 yıllık süren bir iç hastalıkları uzmanlığı eğitimi aldıktan sonra üstüne üst ihtisas yaparak gastroenterolojide 3 yıl çalışıp Sindirim sistemini ilgilendiren hastalıklara endoskopik ve kolonoskopik olarak ve ilaçla, medikal tedaviyle düzeltmeye çalışan, düzenleyen, iyileştirmeye çalışan bir hekimlik dalıdır gastroenteroloji.
Yani normal tıp eğitiminizin üzerine bir 8 yıl daha eğitim alıyorsunuz.
Evet, 8 yıl daha eğitim alıyoruz. Önce bir 5 yıllık farklı üst ihtisastır.
Farklı bir uzmanlık alanı.
Önce bir 5 yıllık iç hastalıkları uzmanlığı aldıktan sonra üstüne de 3 yıllık bir yan dal uzmanlığı yapmak gerekmektedir bunun için yani.
Ben o zaman size şöyle bir soru sorayım. Özellikle bizim artık günümüzde yanlış beslenmeden kaynaklı, psikolojik durumumuzdan, havadan sudan da olsa yaşadığımız bir sindirim sıkıntısı var.
Evet, öyle. Evet.
Ben öncelikle bu konuyla başlamak istiyorum. Bize sindirim sisteminin ne olduğunu ve neleri kapsadığını şöyle bir anlatabilir misiniz?
Evet. Gastroenteroloji sindirim sistemiyle yakından ilgili ve o sistemle ilgilenen bir ana bilim dalıdır. Sindirim sistemi şöyle, sindirim dışarıdan aldığımız besinlerin ağızdan başlayarak anüsten çıkışa kadar olayın gerçekleştiği ve emilimin gerçekleştiği organlar sistemidir. Bunun içinde yemek borusu, özofagus, mide, ince bağırsak, pankreas, safra kesesi, karaciğer, kalın bağırsak dediğimiz organlarımız bu işin içinde yer alır. Aldığımız besinlerin sindirimi ağızdan tükürükle parçalara ayrılarak başlar. Daha sonra midede yarı sıvı hale geçerek oradaki bir takım sindirim enzimleriyle bir takım yapı taşlarına ayrılarak devam eder. Oradan da sıvı halde ince bağırsağa geçerek pankreastan salgılanan bir takım sindirim enzimleriyle birlikte yapı taşlarına ayrılarak protein, yağ ve vitaminlerin emilimi sağlandıktan sonra karaciğer ve safra kesesi de buna katıldıktan sonra kalan gıda artıklarının bağırsakta, kalın bağırsakta su ve elektrolitlerin emilimi gerçekleştirildikten sonra feçes olarak, dışkı olarak anüsten atılımıyla gerçekleşen bir olaydır sindirim sisteminin görevi bu şekildedir. Biz bu sistemi ilgilendiren organların hastalıklarında yer almaktayız ve bunu cerrahi olmadan tedavi etmek için elimizden geleni yapmaktayız.
Evet. Şimdi biz aslında biraz daha bizim sindirim sistemimizi nelerin etkilediğine de dair biraz böyle sorularımızın dışında da konuşmuş olacağız ama özellikle bizim bilmediğimiz bir şey var.
Evet.
Biz şimdi hangi hastanede ne vardı Aydın'da çok fazla bilmiyoruz.
Evet.
İşte özellikle devlet hastanesinde bir gastroenteroloji bölümü var ama bu gastroenteroloji bölümü hangi hastalıklara bakar? İşte doktorumuz kimdir?
Evet. Evet. Evet.
Niye gideyim ki ben ona gibisinden bazı sorularımız da olabiliyor tabii ki de.
Sorular var. Evet.
Ben bu arada vatandaşlarımızın sorularını da iletmeye çalışıyorum.
Evet.
Hangi bölümlere bakıyorsunuz? Hangi hastalıklarla ilgileniyorsunuz?
Hangi hastalıklarla ilgileniyoruz? Şöyle şimdi ağızdan makata kadar düşünürsek yemek borusunu ilgilendiren reflü hastalığıyla ilgileniyoruz. Ülser hastalığıyla ilgileniyoruz. Mide ya da bağırsak kanamalarıyla ilgileniyoruz. Hazımsızlık dediğimiz, şişkinlik dediğimiz şikayetlerle ilgileniyoruz.
Uzun süreli ishallerle, kabızlıkla ilgileniyoruz. Hemoroidal hastalıklarla, halk arasında bilinen basurla ilgileniyoruz. Yine karaciğeri ilgilendiren sarılık, otoimmün hastalıklar, siroz gibi hastalıklarla ilgileniyoruz. Pankreas organının iltihabı, tümörü ile ilgileniyoruz. Kalın bağırsak kanseri, polipleri gibi hastalıklarla ilgileniyoruz. Bu hastalıklarla ilgili tedavi yaklaşımlarını ortaya koyuyoruz.
Şimdi Ayla Hanım, aslında biz şu anlamda bir zaman kaybına uğruyoruz galiba. Hangi doktorun hangi hastalığa baktığını bilmediğimiz için hep ilk bildiğimize, en bildiğimize gitmeye çalışıyoruz.
Evet.
Değil mi?
Evet, kaybı oluyor.
Ondan sonra bir zaman kaybı da oluyor.
Şöyle, gastroenteroloji uzmanları Türkiye'de hani biz küçük bir camiayız aslında. Toplamda 850-900 kişiyiz gastroenteroloji uzmanı olarak.
Evet.
İç hastalıkları uzmanı arkadaşlarımız çoğunlukla bize hani bizi daha iyi tanıdıkları, bildikleri ve yardımcı olabildiğimizi bildikleri için bu hastaları bize yönlendiriyorlar. Ondan sonra bize geldikten sonra da bu hastalar yapabileceğimiz, faydalı olabileceğimiz tetkikleri ve tedavileri düzenliyoruz.
Evet.
Hı hı.
Şimdi sizin uyguladığınız tekniklerden bir tanesiyle ilgili bir sorumuz da olacak tabii ki de. Biz endoskopiden çok korkuyoruz, kolonoskopiden de korkuyoruz.
Hı hı.
İkisinin de ayrımının ne olduğunu anlatacağız.
Evet.
Ama öncelikle endoskopiyle başlayalım mı? Nedir endoskopi? Ne zaman yapmak gerekiyor?
Evet.
Ne işe yarıyor? Hangi hastalığın tanınması için kullanılır?
Evet. Şöyle, endoskopi, önce genel olarak endoskopinin ne demek olduğunu söyleyelim. Endoskopi, gastroskopi, kolonoskopi, ERCP ve endoskopik ultrasonografi şeklinde sınıflayabileceğimiz bir tetkik ve tedavi bütünüdür. Bu bir takım yeni cihazlarla, ileri teknolojik cihazlarla yapılan işlemlerdir. Önce isterseniz gastroskopiyi anlatayım ben. Gastroskopi, gastrit, mide organımızın incelendiği bir işlemdir. Gastroskopi ağızdan böyle işte 80-90 santimlik, işte bir işaret parmağı kalınlığında olan esnek, bükülebilir, flexible bir cihazla, ileri teknolojik bir cihazla, ucunda kamerası olan cihazla yapılan bir işlemdir gastroskopi. Biz bu cihazla yemek borusuna ve mideye ve ince bağırsağın ilk iki bölümüne girip inceleme gerçekleştirebiliyoruz. Daha sonra aldığımız, o ucundaki kamerayla aldığımız görüntüleri de HD büyüten ekranlara yansıtarak hastalıkların tanısında ve tedavisinde kullanıyoruz bu cihazları, endoskopi cihazlarımızı. Üst GİS endoskopisi böyle. Hangi hastalıklarda peki kullanıyoruz? Hangi şikayetlerde yapıyoruz bunu? Uzun süreli mide yakınması olan hastalarımıza gastroskopik tetkik öneriyoruz. Orta ve ileri yaşta gelişen mide şikayetlerinde bu gastroskopi işlemini uyguluyoruz. Tıbbi tedaviye yanıt vermeyen mide şikayetleri olan hastalarımıza endoskopik, gastroskopik işlem uyguluyoruz. Mide kanaması geçirmiş, öyküsü olan ya da şu anda geçirmekte olan hastalarımıza uyguluyoruz gastroskopiyi. Kansızlığı olan insanların neden kansız olduğunu araştırıyoruz gastroskopi ile. Yine yutma güçlükleri, yabancı cisim yutulmaları olabiliyor. O zaman gastroskopik olarak hem tanı koyuyoruz hem de tedavi yapabiliyoruz. Bu gastroskopi cihazlarımızın içinde ucundaki kameranın yanı sıra boş bir kanalımız, o kanaldan gönderebildiğimiz bir takım cihazlarımızla tedavi de uygulayabiliyoruz bu hastalara. Yine mide kanseri olan hastalarımız ya da mide kanserinin birinci derece akrabalarına tarama amaçlı gastroskopi yapıyoruz. Başka şekillerde geçmeyen ya da nedeni bulunmayan karın ağrısı şikayetlerinde de yine gastroskopi ile tetkik yapmayı öneriyoruz hastalarımıza.
Peki süreci biraz sancılı mı? Biz neden korkuyoruz? Yani nasıl bir işlem?
Evet, çok korkuyoruz çünkü fikren aslında fikri kötü geliyor insanlara ama bizim yaptığımız, gastroenterologların yaptığı işlemler doğal vücut açıklıkları diyeyim ben yani.
Hasta uyutuluyor mu bu süreçte?
Uyutuluyor, hafif bir sedasyon, hafif bir analjezi, ağrı kesici, hafif bir uyutma işlemi yapıyoruz ama şöyle kişisel fikrim, üst gastroskopik işlemler, kısa tanısal işlemde buna bile gerek olmadığını düşünüyorum ki bu hani kitaplarda da yazan budur. Gerekli olmayabilir. Asla ağrılı ve acılı bir işlem değil üst gastroskopik işlemler, ağrılı ve acılı işlemler değil. Hafif bir sedasyonla çok kolay bir biçimde çok da değerli veriler elde edip değerli tedavi yöntemleri uygulayabildiğimiz bir işlem gastroskopi.
Evet, çok fazla konuşturdum. Hemen ben yeni açan seyircilerimize de hatırlatmış olayım sevgili seyirciler. Aydın Devlet Hastanesi Gastroenteroloji ve İç Hastalıkları Uzmanı Doktor Ayla Yıldız'la birlikte hastalıkların tanısına dair de konuşmaya çalışıyoruz. Ve özellikle bu iki bölümün hangi hastalıkların tedavisinde görev aldığını da anlatmaya çalışıyoruz. Bizim en çok korktuğumuz bir diğer konuysa kolonoskopi.
Evet, ki çok değerli bir işlem yani, evet.
Mesela ilk kanser geldiğinde, kanser kelimesini duyduğumuzda ilk kolonoskopi gelir aklımıza, işte hani uygulamalarından, tetkiklerinden vesaire. Şimdi kolonoskopi nedir? Hangi hastalıkların tedavisi için ön tarama olarak kabul ediyoruz biz? Ve tabii ki yine de ağrılı sancılı bir işlem mi?
İşlem. Şimdi kolonoskopi evet birazcık daha ağırlı, sancılı bir işlem. Önce bir kolonoskopiyi yaptığımız cihazlar gastroskoplardan birazcık daha kalın. Gastroskoplar bir işaret parmağı kalınlığında ama kolonoskoplarımız bir baş parmak kalınlığında, daha fazla bir kalınlıkta olmayan bir cihaz.
Kolonoskopi öyle bir cihazla yine yanında boş bir kanalı olan, oradan da bir takım cihazlar göndererek tedavi de uygulayabildiğimiz bir takım cihazlar kolonoskoplar. Kolonoskopi ince bağırsakla kalın bağırsağın birleşim yerinden başlayıp yaklaşık anüse kadar uzanan yaklaşık 1,5-2 metre uzunluğundaki bir organa yaptığımız bir incelemedir kolonoskopi incelemesi. Bunun için öncesinde bir takım hazırlık gerekir ki gaytadan, büyük abdestten bağırsağımızı temizleyebilelim. Bunun için kullandığım diyetimiz, bir gün öncesinde kullandığımız ilaçlarımız, müsil, ishal yapan ilaçlarımız var ki bağırsağımızın duvarını temiz olarak görelim. Oradaki herhangi bir patolojiyi de keşfedebilelim diye. Kolonoskopi çok değerli bir işlem çünkü kanser ölüm sıralamasında kolon kanseri üst sıralardadır ve Dünya Sağlık Örgütü ve cemiyetler 45 yaş, 50 yaş sonrası ailesinde kolon kanseri olanlarda daha erken yaşlarda, hani ailedeki vaka yaşına göre belirlenen yaşlarda kolonoskopik tarama mutlaka yaptırması gerekiyor, yapılması gerekiyor. Bu tıpkı işte mamografi gibi diğer tetkikler gibi kanser erken tanınması ve korunması açısından çok değerli bir tetkik, kolonoskopi tetkiki. Çünkü biz bu işlemler sırasında saptadığımız kansere öncü lezyon olabilecek ya da kanser başlangıcı olabilecek lezyonları sadece kolonoskopik işlemde çıkartarak hastayı tedaviye ve şifaya ulaştırabiliyoruz kolonoskopik işlemle. Kolonoskopi kimlere yapıyoruz peki bunların dışında, tarama amaçlı dışında? Kolonoskopiye makattan taze kanaması olan, uzun dönemde kanaması olan, hemoroidi olan hastalara yapıyoruz. Kabızlık yaşayan, son dönemde bağırsak alışkanlıklarında değişiklik olan, gayta şeklinde incelmesi olan, hani büyük abdest şeklinde değişiklikleri olan insanlara yapıyoruz. Bağırsak kanseri, daha öncesine ait bağırsak kanseri polibi öyküsü olan ya da ailede bağırsak kanseri, bağırsak polibi öyküsü olan insanlara yapıyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın ve bizim birlikte yürüttüğümüz taramalarda, sağlık ocaklarında gaytada gizli kan testi yapılan ve pozitif tespit edilen hastalara kolonoskopik tetkik yapıyoruz, kolonoskopik inceleme yapıyoruz. Çekilen diğer tetkiklerde bağırsak duvarıyla ilişkin bir sıkıntı ya da patoloji saptanırsa o hastalara kolonoskopi yapıyoruz. Yine kronik ishal, yani uzun dönemli ishali olan ve bununla birlikte giden ülseratif kolit hastalığı, Crohn hastalığı gibi hastalarımızın tedavi ve takibinde kullanıyoruz biz kolonoskopiyi. Yine açıklanamayan kilo kaybı, açıklanamayan karın ağrısı şikayetlerinde de mutlaka girip Kolonoskopik olarak bağırsaklarımızı tetkik etmemiz gerekiyor.
Peki özellikle endoskopi için aynı şey geçerli mi bilmiyorum ama birçok uzmanın uyardığı şöyle bir şey var. İşte 40 yaşından sonra mutlaka bir kolonoskopi olun. Bunun sebebi nedir? Bunu neden yaptırmamız gerekiyor? Hem önemi nedir? Bir de gerçekten yaş sınırlaması var mı? Mesela ailesinde kanser öyküsü olan bireyler ne zaman kolonoskopi yaptırması lazım?
Evet, bunu daha önce konuşmuştuk. Ailede indeks vaka birinci derece akraba, kardeş, babadır birinci derece akrabalar, baba, anne, kardeşlerde eğer varsa saptanan yaş, bunu sizinle daha önce konuşmuştuk.
Evet. Hı hı. Evet.
Mesela 40-45 yaşında saptanmış babada bir kolon kanseri öyküsü varsa bunun 10 yıl öncesinden kolonoskopi tetkiki o kişinin çocuklarına ya da kardeşlerine yapmak gerekir. Neden? Bağırsak kanseri genelde kolonda polip dediğimiz küçük et benleri, ben hastalarıma da öyle söylüyorum. Küçük et benlerinden kaynaklanan ve süreç içerisinde o et benlerinin dönüşümüyle gerçekleşen tümöral olaylardır kolon kanserleri. Onun için bir 10 yıl gibi bir şey vardır hani o süreci daha erken yakalamak için. Ve o polibi çıkarmak gerekiyor. Mutlaka biz gördüğümüz polipleri kolonoskopide çıkartıyoruz. Ve böylece kolon kanserini önleyebiliyoruz. Önlenebilir bir hastalık.
Evet.
Yani
Aslında kanseri önlemek için çok basit bir adım değil mi?
basit bir adım. Evet, kolonoskopi fikri çok kötü. Herkese çok kötü geliyor kolonoskopi fikri. Ama böyle düşünürseniz hani kolon kanserinin önlenebilir, tedavi edilebilir bir hastalık olduğunu erken tanıyla düşünürseniz kolonoskopi yaptırmak gerekli ve şart ve bu konuda şey yapmak.
Özellikle kanserde erken tanının önemine bu kadar vurgu yaparken kolonoskopinin hiç de korkutucu olmadığını aslında anlatabilmek lazım.
Evet. Evet, öyle. Anlatabilmek lazım.
Şimdi
Uyutuyoruz tabii ki hastalarımızı. Kolonoskopi biraz daha ağrı hissedebileceğimiz bir işlem. Bunu ameliyathane dışı koşullarda hafif bir sedasyonla, ağrı kesiciyle uyutarak yapıyoruz işlemlerimizi.
evet. Şimdi bir konudan bahsedeceğiz sevgili seyirciler. ERCP diye bir yöntem var. Bu yöntemle ilgili ben kısaltılmış halini söyleyeceğim ama doktor hanımdan tabii ki de detaylı anlatımını da isteyeceğim. Aydın Devlet Hastanesi'nde uygulanan bir yöntem. Hangi hastalıklar için uygulanıyor? Ama şunu da özellikle belirtmek lazım. Aydın'da sadece Devlet Hastanesi'nde, Adnan Menderes Üniversitesi Hastanesi'nde de var.
Yok, şeyde de, üniversitede de yapıyoruz.
Orada da bir hekimimiz yapıyor.
Ne yapıyor? Hı hı.
O zaman şöyle söyleyelim. Aydın'da nadir yapılan, birkaç noktada yapılan bir yöntemden bahsetmiş olacağız.
Evet, devlet hastanesinde.
Ama özellikle devlet kurumlarında, yani devlet hastanesinde var olması da bu hastalıklara dair böyle bir yöntemin olması ayrı bir katma değer özellikle hastalarımız için.
Katkı değer, evet, için.
Nedir diyeceğim ERCP yöntemi? Hangi hastalar bu yöntem için size gelmeli?
Evet. Şimdi endoskopik yöntemler içinde endoskopi, gastroskopi ve kolonoskopi en bilinen yöntemler. Bizim en çok kullandığımız, halk arasında en çok bilinen yöntem.
Bizim yine bu gastroenteroloji camiasında safra yolları hastalıkları, safra hastalıkları ve pankreas hastalıklarıyla uğraşan da bir bölüm hekimimiz var. ERCP bizim gastroskopik yöntemi gibi biraz daha kalın cihazlarla ağızdan girip safra kanalının, safra yolunun ve pankreas kanalının birleştiği yere girerek oraya gidip endoskopik yöntemlerle oradan taşın, tümörün, taşın çıkarılması, tümörün tedavisi, darlıkların tedavisini yaptığımız ileri düzey bir endoskopik işlemdir. Bu ileri düzey endoskopik işlem Türkiye'de bazı merkezlerde yapılıyor. Biz yine şanslıyız Adnan Menderes Üniversitesi'nde yapıldığı için. Devlet hastanesi de epeyce hastayı karşılayan, hastayı tedavi etmeye çalışan bir kurum. Böyle daha ileri düzey bir endoskopik yöntemle bu hastalıkların tedavisi içinde yapılabilmesi için de girişimlerde bulunduk burada ve başladık bu işlemleri yapmaya ve hastalarımızın daha başka illere ya da başka yerlere sevkini azaltmaya çalışacağız. Onlara yardımcı olmaya çalışacağız bu yöntemle.
Evet, biraz yöntemden de bahsedelim mi? Mesela bu uygulamaya gelmeden önce hastalar nasıl hazırlanmalı?
Evet. Yani bu hastalar genelde kimlere yapıyoruz bunu? Safra kesesinden düşen taşlarda, safra yoluna düşen taşlarda özellikle en çok uyguladığımız zaman bu. Ciddi bir klinik tabloyla, karın ağrısıyla, pankreatit dediğimiz ölümcül olabilecek olan hastalıklarla gelir bu hastalar. Bu hastaları hastaneye yatırıp, aç bir biçimde hazırlayıp, daha sonra endoskopik olarak girip, bağırsağın, ince bağırsağın o ikinci kısmındaki yeri, papili bulup oradan girip safra taşını çıkardığımız bir yöntem. Buradan hem endoskopik olarak televizyona aktardığımız bir görüntü hem de röntgenle kontrast madde kullanarak, boyar madde kullanarak çiftli görüntüyle yaptığımız bir işlem. Çıkardıktan sonra da bir takım komplikasyonları olabilen ama ehil ellerde oldukça az olan ve hastayı ameliyattan kurtaran ya da başka şehre, başka yerlere gitmesini önleyen ileri düzey bir endoskopik tedavi yöntemidir bu hastalık. Yani bu Aydın ve Nazilli çevresi, yani ben Nazilli oldum. Aydın çevresinde de oldukça bu hastalıkla ilgili sıkıntı yaşıyoruz. Muhtemelen beslenme düzenimizle ilgili böyle bir çalışma yapmadığımız için bir şey söyleyemiyoruz ama faydalı olacağına inanıyoruz. Yani bu yöntemin faydalı olacağına inanıyoruz.
Biz şimdi bir tedavi yönteminden bahsedince aklımıza ilk gelen şey yan etkisi var mıdır? Bunu yaptırmadan başka bir tedavi yöntemi de var mıdır?
Bütün yöntemi var mıdır? Şöyle anlatayım ben size. Bizim yaptığımız bütün işlemlerin, gastroskopinin, kolonoskopinin, ERCP'nin bir takım yan etkileri ve komplikasyonları, evet, kanama, delinme, yani yaptığımız en küçük işlemde bile böyle bir komplikasyon riski var. Ama ehil ellerde, ki şehrimizde öyle, şehrimizdeki gastroenteroloji uzmanları öyle, ehil ellerde böyle bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. ERCP ileri düzey bir endoskopik tedavi yöntemi, bir devlet hastanesine gelmesi, bunun için emek harcanması, yapılması çok değerli. Bence çok değerli yani.
Evet, hastalar ne kadar tanıyor peki? Bunu tanıtmak için ne söyleyebiliriz hastalara?
Safra kesesi ve safra yolu hastalıkları karın ağrısı şikayetiyle, sarılıkla, ateşle olabilir. Mutlaka hem hekim arkadaşlarımız bize yönlendirecektir, hem de kendileri bize istedikleri zaman ayaktan polikliniğimize başvurarak değerlendirmemize fırsat sağlayabilirler.
Şimdi ben açıklarken Aydın Devlet Hastanesi'nde yapıldığını söyledim ama şu anda uygulaması var mıdır? Ne durumdayız?
Şöyle bir iki vaka aldık. 2-3 hafta içerisinde de eksiklerimiz tamamlanacak. Ben hani bu şeyle de bir teşekkür etmek istiyorum. Saygıdeğer İl Sağlık Müdürümüz Osman Bey, Osman Açıkgöz ve hastane yöneticilerimiz bu ileri düzey yöntemin yapılabilmesi için hem teknik, maddi, manevi her türlü desteklerini esirgemiyorlar bizden. Bu konuda çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu bir ekip işidir. Hani tek başına olacak bir iş değildir bu iş. Onun için hem de
Kesinlikle hem destek anlamında hem de artık bu kadar teknoloji dünyasındayken tıbbın teknolojiden ne kadar uzak olabilir ki?
evet.
Sizin de teknolojiyle tanışmanız ve bunların eğitimini almanız için de büyük bir desteğe ihtiyacınız var.
Evet. Büyük desteği var. Evet.
Şimdi siz dediniz ki ERCP yöntemi Aydın bölgesinde çok fazla uygulanıyor. Yani bu yöntemle ilgili hastalıklar fazla var dediniz.
Çok az.
Peki biraz da o zaman gastroenterolojinin şehrimizdeki durumundan bahsedelim mi? Bizim şehrimizin potansiyeli nedir?
Evet. Yani gastroenterolojik hastalık çok var. Yani bütün Türkiye'de çok var. Biz elimizden geldiğince hani kolonoskopi taraması dedik zaten, hani 40-45 yaş, 45 yaş üstü, 50 yaş üstü taramayı düşünürsek çok fazla hasta potansiyelimiz var. Aydın bu konuda hani gastroenteroloji uzmanı açısından şanslı bir şehir. Bir kere Aydın Devlet Hastanesi'nde biz iki uzmanız. İsmail Bey var, uzman doktor İsmail Taşkıran ve ben.
Birlikte bu hastaları karşılamaya çalışıyoruz. Adnan Menderes Üniversitesi'nde çok değerli hocalarımız var. Onlar bu hastaları karşılamaya çalışıyor ve daha çok ekip şeklinde devam ediyoruz. Yine Aydın Devlet Hastanesi'nde bir endoskopi ünitemiz var. Burada çok değerli hemşirelerimiz var bizim. Sorumlu hemşiremiz Endoskopi Derneği Başkanlığı yapmış, oldukça kıymetli ve değerli bir sorumlu hemşiremiz var, Türkan Hanım. Gül Hemşire Hanım var, Sibel Hemşire Hanım'ımız var. Onlar bizim elimiz ayağımız, Gönül Hemşire Hanım, elimiz ayağımız, hep birlikte bu işi yapıyoruz.
Bir ekip işi yani, değil mi?
Bir ekip işi, evet, personelimizden tutun şeye kadar bu bir ekip işi.
Kesinlikle.
Ve hep birlikte elimizden geldiğince bu zorlu, meşakkatli, riskli işleri en az riske indirerek yapıyoruz. Ve ileri düzey işlemleri de ERCP gibi işlemleri de yapmak için elimizden geleni yapacağız.
Evet, ben şuna da değinmek istiyorum. Şimdi bizim ikinci beyin olarak bağırsaklarımız görülüyor artık sağlık örgütleri ya da siz hekimler tarafından. Ama biz gerçekten beslenme konusunda birçok yanlış yapıyoruz.
Evet.
Artık kendimize zarar verme noktasında dengeli ve düzenli beslenmenin dışında da hareket ediyoruz.
Evet.
Şimdi çok sağlıklı bir bağırsağa sahipsek çok sağlıklı bir vücuda da, beyne de sahip olduğumuza göre biz nasıl beslenmeliyiz, neyi nerede yanlış yapıyoruz?
Sadece, evet.
Özellikle Aydın gibi bu kadar altın değerinde ürünlerimiz, gıdalarımız varken nasıl beslenelim?
Evet, öyle.
Neden bu kadar fazla hastalık oranı var?
Yani şöyle, sizin hani buralı olmadığınızı konuştuk Ayşe Hanım. Ben buralıyım. Batı tipi beslenme hem kolon kanseri hem de diğer hastalıklar açısından büyük risk taşımakta. Onun için hani Aydın'da daha çok Akdeniz tipi, ot ağırlıklı beslenme olduğu için Akdeniz tipi beslenmeyi öneriyoruz biz mutlaka. Ve hani sofralarımızı geri dönüşü, annelerimizin, babalarımızın beslenme tarzına geri dönüşü öneriyorum ben bu konuyla ilgili. Mutlaka doğal beslenmek ve çok da şanslı bir yöredeyiz bu nedenle yani gerektiğini düşünüyorum yani.
Efendim incirimiz var, kestanemiz var, zeytinimiz, zeytinyağımız, artık üzümümüz.
İncir var, var.
Bunun dışında sadece Ege bölgesindeyiz.
Üzümümüz.
Ben de bu arada Aydın değilim ama Manisalıyım.
Evet.
Manisa'nın da birbirinden değerli bu katma değer katacak ürünlerimiz var.
Evet, birbirinden de şeyleri var.
Özellikle sağlığımıza değer katacak ürünlerimiz var.
Evet.
Biz aslında o zaman şunu söyleyebilir miyiz? Bin bir zahmetle ürettiğimiz o ürünleri zaten gerektiğince tüketirsek sağlığımızı da korumuş oluruz aslında, değil mi?
Evet, öyle korumuş oluruz. Yani Batı tipi beslenmeyi değil ama beslenme konusunda özümüze ihanet etmezsek sanırım hastalıklar konusunda çok daha sağlıklı olacağımızı, devam edeceğimizi düşünüyorum.
Evet, çok güzel sohbetti. Şimdi şu ana kadar konuştuklarımızın arasında benim sormaktan artık çekindiğim demeyeceğim ama eksik kalanlar mutlaka olmuştur.
İzleyicilerimizden gelen soruları da sormaya çalışıyoruz. Atladığımız bir şey var mı? Özellikle hastalıklarla ilgili, konuyla ilgili hatırlatmasını yapalım. İşte izleyicilerimiz unutmasın, hastalarımız dikkat etsin dediğimiz bir şey var mı?
Evet. Bir gastroenterolojiden, endoskopik işlemlerden korkmasınlar. Cerrahi gerektirmeden yapabileceğimiz birçok iş var. Ayaktan yapabildiğimiz, yapıp bir gün yatırıp gönderebildiğimiz işlemler var. Acil olarak müdahale edebildiğimiz ve hayat kurtarabildiğimiz işlemlerimiz var. Kanama gibi, yabancı cisim gibi durumlarda. Mutlaka kolon kanseri taraması için bir sağlık ocağına gidip gaytada gizli kan testlerini yaptırmalarını öneriyorum hastaların. Ve o şekilde karşılayalım ki erken tanının hayat kurtardığını unutmayalım diye düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz. Çok güzel ve değerli bilgiler verdiniz gerçekten.
Ben de teşekkür ediyorum.
Özellikle gastroenteroloji bölümü ve iç hastalıkları bölümü ile ilgili o bilmediklerimizi aktardığınız için ayrıca teşekkür ediyoruz. Evet sevgili seyirciler, sağlık vakti dedik. Yine uzmanıyla birlikte sağlığımıza dair o detayları konuşmaya çalıştık. Hemen konumuzu hatırlatacağım. Ne konuştuk onu da söyleyeyim. Programımızın sonuna yetişenler için de Aydın Devlet Hastanesi Gastroenteroloji ve İç Hastalıkları uzmanı Doktor Ayla Yıldız bizlerle birlikteydi. Biraz gastroenteroloji ve iç hastalıkları üzerine konuşmuş olduk ve özellikle Aydın Devlet Hastanesi'nde yapılmaya başlanan ERCP yönteminin detaylarını da aktarmış olduk. Biz bugünlük de sağlık vaktini noktalıyoruz. Bilgilendirme amaçlıydı. Kesinlikle söylemiş olalım. Anlattığımız sıkıntılarınız varsa mutlaka uzman doktorunuza başvurmayı ihmal etmeyin diyelim. Sağlık vaktini noktalayalım efendim. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.